Merhaba sevgili akrepler. Kariyerinizde parlayabileceğiniz son yıllardaki emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Hedeflerinizi geniş tutun. Venüs ve Jüpiter'in şans ve bereketinden yararlanmaya çalışın. Aile ilişkilerinden keyif alabilir, aile ile ilgili sürpriz bir mutluluk yaşayabilirsiniz. Bugün bir Temmuz iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Güne Yay burcunda ve boşlukta başlayan Ay, on iki onda Oğlak burcuna geçecek. Dolunay fazına doğru ilerleyen Ay, yaşamlarımızdaki olayları daha görünür hale getirebilir. Geçmişle ilgili konuları sorgulayabilir, gelecekle ilgili kaygılar hissedebiliriz. Bugün Aslan burcundaki Jüpiter ve Venüs birleşecek. Şans ve bereket gezegenlerinin kavuşması yaşam enerjimizi ve coşkumuzu arttırabilir. Aşk, çocuklar, sanat, eğlence, ün, başarı ve maddi konularda mutluluk ve doyuma ulaşılabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz